Hiç üşenmeden kahvaltımızı eder, aslan oğlumla okula giderken mutlaka o iki sokak alttaki shop'un önünden geçmeden kendisi okula... Çünkü çocuk hayatı öğrenmeli.
Esra müdahale edin shop diyor.
Nasıl edeyim?
Haklı.
Ne kadar girebilirim yani?
Kim haklı? Ya çocuğun shop'un önünden geçiyor. Şu, biraz azarlar mısınız şunu?
Çocuk görmüyor çünkü zaten ikinci katta, ilk kata yapmaları yasak. Ondan mütevellit çocuk önüne baktığı için görmüyor. Ben daha çok iki saat yasak.
İlk kata yasak mı hakikaten? Biz nerede gördük ilk katta vardı?
Avrupa'da.
Ha, ikimizdik doğru.
O kadar hızlı çıktık ki orayı ilk kat sandık biz. Hatırladın değil mi orayı?
Sarp tam o sırada sen kalkar koltuğun üstüne çıkarsın ve bağırıp delirirsin. Ağlamaya başlarsın. Kurtar beni Esra abla diye her şeyi anlatırsın. Evet.
Esra abla
Ya ben sakin.
Nay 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 nay.
kurtar beni.
Sakin.
Öyle güzel oynar ki.
Kestik.
Güzel oğlum. Nay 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 nay.
Kestik. Lan müdahale etsene.
Ya ben bu ikisinden
Ben mi?
Hayır işte size lan der miyim?
de kurtulmak istiyorum.
<laughs>
Hayır. <laughs> Hayır, delireceğim.
Ha, şimdi arkadaşım müdahale edecek çocuğa. Sonra siz müdahale edip sinirlenip fırça çekeceksiniz. Evet, 3, 2, 1 buyurun.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Eve misafir gelmiş. Ne yaptığını zannediyorsun?
Çocuğa bağıramazsınız.
Kocacığım. Kocacığım o şey.
Esra Hanım ayağa kalkarsın.
Bana vuran kadınlardan çok hoşlanırım.
Ayağa kalkın.
Böyle sert kadınlardan çok hoşlanırım ben.
Kestik, kestik.
İnşallah beni kesmişsinizdir.
Evet Esra kalkarsın ve çok sinirlenirsin. Yakasından tuttuğun gibi ben artık burada bir sosyal hizmetler sorumlusu değil bir anne olarak konuşuyorum diye. Evet, yakadan tutarsın.
Ha süper.
Kalk.
Ondan sonra konuşmayı yaptıktan sonra burnuna kafayı gömersin. Evet, 3, 2, 1 buyurun.
Ama hep şakadan şakadan hep tamam.
Evet Sarp zıpla.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun ya.
Nay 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 nay
Yazıklar olsun.
Evet.
nay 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 nay.
Ne yapıyorsun?
Kadın kafa atmaktan zevk alıyor. Gülerek zevk alıyor.
Gagaladı gagaladı.
Hayır, yeter artık.
Kafa...
Esra Hanım.
<laughs> Pardon, kim alacak?
Esra Hanım. Şey kalkıyorsunuz diyorsunuz ki ben artık bir anne olarak bir sosyal hizmetten çok anne
Bak. Ha şey şu.
Tamam, bir pedagog.
yakayı topluyorsunuz. Sen ne biçim adamsın falan şey öne getiriyorsunuz.
Peki.
Halının oraya kafayı bir gömüyorsunuz. Kafayla böyle arkadaşım en az 4 şey at. Yani Burak Yılmaz gibi dön orada tamam mı yerde. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Yeter, ben burada bir pedagog olarak değil.
Yazıklar olsun sana. Kadın da çıldırdı. Bizim evde çıldırdı. Çok normal. İşte bizim halimizi anlayın yani.
Tamam, pardon.
Sana yazıklar olsun. Senin gibi evlat
Nay nay nay
Aa, yeter be.
olmaz olsun.
nay nay nay.
Ben burada artık bir pedagog olarak değil, bir anne olarak varım. Gel Sarp.
Anne.
Hayır.
Gel biz de odamıza gidelim.
Kestik dur. Ay. Şey çocuğa sarılır sonra gelir. Dur ya müzisyen ne çalıyorsun sen ya?
La çalsa çalıyorsun, çalmasa çalmıyorsun. Senin bu evde ne işin var?
Burada çocuğa sarıl.
Gel gel. Çocuğa sarılmış.
Evet.
Evet sen şey ne bu? Ver şeyi, romantiği, duygusalı. Ne bakıyorsun lan mal mal yüzüme? Versene duygusalı.
Çıkışta ağzını bunu kırdım. Piyanoyla vurdu. Dersini verdim hocam. Arada bir de.
Evet ver duygusalı. Ağır çekimde duygusalsınız. Esra kızı çocuğa sarıldı. Sırtını sıvazladı.
Sar.
Gözünden bir damla yaş düştü. Yaş tam yere düşerken eğildi aldı. Ya yaş düşerken tam tutacaksın elinde. Gözünden bir damla yaş düştü. Tam yere düşerken ani bir hareketle aldı yaşı.
Hiç bana diyor bunları, bana diyor. Kız sana diyor kız.
Benim gözümdeki yaşımı. Ben niye alayım ki?
Evet. Ya düşmesini istemiyorsun gözünden yaşı.
Ha pardon, daldık.
Evet. 3, 2, 1.
Biz çok iyiyiz böyle ya.
Gözünden bir damla yaş düştü. Tam düşerken eliyle aldı. Ezgi de duygulandı.
Ay.
Senden de bir damla vodka aktı. Tekrar şat bardağıyla yakaladın.
Ve döner, müzik sertleşir, yakasından tutar ve o konuşmayı yapar. Hayır hayır, arkadaşımın yakasından.
Hangi?
Evet arkadaşım. Evet, evet deminki şey.
Yakasına mı yapışıyorum?
Ben sosyal hizmetler uzmanı olarak değil, evet.
Ben sosyal hizmetler uzmanı olarak değil, bir anne olarak buradayım.
Tut yakayı. Salla. Şimdi göm kafayı. Sağlam vur. <laughs> Ya lütfen sağlam.
Don.
Don mu? Kendi efektini yapan ilk pedagog.
<laughs> Ay.
Şey. Esra orada yakadan tutup kaldırıp önce halının tarafını alıyorsunuz havadan.
Evet, şu tarafa doğru.
Sonra kafayı bir gömüyorsunuz. Yuvarlanıyor Ezgi gidip kocana yapışıyorsun. Evet 3, 2, 1.
Tamam.
Müzik ver duygusalı.
Ben burada bir pedagog olarak değil, bir anne olarak varım. Yazıklar olsun. Dan.
Yok, bu tarafa çevir.
Bu tarafa mı?
Ha.
Ay.
Şimdi kafa.
Şimdi göm.
Aa.
Burak Yılmaz, Burak Yılmaz.
Nerede?
Hayır ulan.
Çok heyecanlandım.
Düştükten sonra. Devam.
Hey!
Nay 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 nay.
Ya dur. Ezgi kocan.
Lanet olsun böyle aileye be.
Ezgi kocana vurdu diye git Esra'nın eline yapış. Çok şey yap. Evet yapış.
Ne yap? Tebrik et.
Ellerinden öperim. Bacım kurtardın bizi. Vallahi billahi şiddet gösteriyordu sürekli evde. Böyle adam olmaz olsun, kendine gelmesi lazım.
Hanımefendi aynı kafa size de geliyor.
Aynı kafadayız zaten, onu diyorum.
Ve arkadaşım kalk.
Çok özür diliyorum.
Düzelmişsin artık. Evet özür dilersin sen de.
Çok özür diliyorum. Ben sizi tanıyamadım. Hanımefendiyi tanıyamadım ben ya.
Ya.
Kendisi çok ünlü ressam. Van Gogh'un eşi. Pedagog. İnanılmaz.
Go.
<laughs>
Ya saçma sapan espriler yapma.
Ne oldu?
Yapma.
Bir sürü programda böyle şeyler yapıyorlar.
Ya dur. Ver şimdi türküyü alttan, ver türküyü.
Çok özür diliyorum. Benim aklımı başıma getirdiniz.
Ene ne ne. Evet gel. Esra'dan özür dile. Ene ne ne.
Kim?
Sen gelir özür dilersin. Ben bundan sonra çocuğuma evet. Ene ne ne.
Sizden çok özür diliyorum. Bana çok iyi bir ders verdiniz. Bundan sonra...
Ene ne ne.
Sizden çok hoşlandım.
Ben de sizden aynı fikirde.
Ne ne ne.
Bundan sonra çocuğuma asla şiddetle ve sert davranmayacağım.
Hayır, biz bu çocuğu buradan alıyoruz.
Annesini de alabilir misiniz? Çünkü bu yaşta çocuğu anneden ayırmak bence
Mümkün değil.
değil yani.
Sarp benimle gelmek ister misin?
Gitme oğlum gitme. Olur mu? Huzurlu, mutlu, mesut yaşıyorduk hanımefendi. Kendimize getirdiniz bizi. Evladımıza güzel bakacağız. Sabah ailece...
Kes kes uzatma.
Tamam.
O.
Yok genel.
Hepimiz.
Ben.
Arkadaşım. Ha? Ya kim elini kaldırsın.
Misafirsiz değil.
Sarp ne yapıyorsun oğlum?
Ulan Sarp, ulan Sarp.
Bu çocuk.
Vazgeçtiniz değil mi şimdi?
Arkadaşım Esra Erol'un elinden tut getir.
Esra Erol.
Ah. Teşekkürler. Gidiyorum ben.
<laughs>
Bay bay.
Sana kaç kere dedim lan ben? Sana misafir gelince zıplama demedim mi lan? İmansız! Sana verdiğim bütün DVD'leri getir buraya.
Git kahvaltı hazırla.
O ekip sayısını da getireyim mi baba?
Ya!
DVD'nin ekim sayısı mı olur? Ayu! Cahil çocuk hiç öğrenemedi.
Arkadaşım.
Canım.
Arkaya geliyorum arkaya. Arkaya geliyorum. Ezgi sonra geleceksiniz gidin.
Küçük bir ara sonra geliyoruz.
Tamam. Tamam.
Evet.
Biraz görüşmek üzere.
Tamam.
Gel gel.